Haliliye ilçesinde ayağı demir parmaklıklara sıkışan küçük itfaiye ekipleri tarafından kurtarıldı.
Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesine bağlı İmambakır Mahallesi'nde yaşanan olayda ayağı demir parmaklıklara sıkışan küçük çocuk korku dolu anlar yaşadı. Mahalle sakinlerinin ihbarı üzerine olay yerine hızla sevk edilen Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri, titiz bir çalışma sonucu çocuğun ayağını sıkıştığı yerden kurtardı. Kısa sürede olay yerine ulaşan ekipler özel ekipmanlar yardımıyla parmaklıkları genişleterek çocuğun zarar görmeden kurtarılmasını sağladı. Kurtarılan küçük çocuğun sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi.